Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking Point oynuyoruz. Ve videodan hemen önce de e, Taxi Boss diye bir oyun yayınladım. Onu da gidip izleyin kanalımda. Şimdi bu map, bu oyunda farklı farklı türler var. Şu anda oynadığımız birisi mesela ayağa kalkıyor. Onda bir şey gözüküyor böyle mouse'uyla istediği kişiyi kişiyle maç yapabiliyor böyle bıçakla. Şimdi bu kız yapıyor. Hadi beni seç. Beni seçti aklına. Of. Aha ben çıktım. Kimi seçsem şu adam noob gibi duruyor. Ya ba- Aa havada vurdu beni. Bu adam artık benim e, rakibim. Dur adama şey yazacağım. Yes. You. Yes you. Evet. Biz de o sırada neredeydi? Ha? Atari oynayalım Atari. Dedim. Mor tuş muydu? Yok, kırmızı tuş. Nasıl ya? Aa doğru, bu hesabı yeni açtım. O yüzden kredim yetmiyor. Bu kadar dans yeter. Biz de benim üzerime çıksın, zıplayalım, tavana değelim. Gel karşım gel. Adam hayır, kafası dışarı çıkmış. Hadi ben şu adaba denen kişiyi tutuyorum. Hadi. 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 İzleyebiliyor muyuz? Aa dur, ben now now olacağım. Neredeydi orası? Now now olacağım ben. Şurasıydı. Şuradan. Beni tanımla. Now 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 now. Evet. Oyun kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyin. Aa, olmadı dur. Yine olmadı. Yine olmadı. <clears throat> Tıs. Ah fena oldu. Doğal vate. En sevdiğim yemek tavuk sote. Kafiyeli oldu.
Ben bunu oynuyorum. Bu kıza verin. Bu kız çok e, Robux'lu e, neydi onun ismi? Bir şeydi ismi de unuttum. Robux'lu o şeylere benziyor. Hadi öldür, öldür onu. Önceki el o beni öldürdü ya. Hani iki önce de ölmüş, süre bitmiş. Bak bu çocuk noob gibi gözüküyor. Bu kalksın ölsün. Bir adam da kazansın. Yeah, yok kalktı. Evet, nereden bildim? Şimdi bu çocuk kalksın. Ha, beni seçmeyin. No no. No no. Ha, şimdi bu çocuk kalkıyor. Ha, o kalktı. Keşke benim istediğim kalksaydı. Bu çocuk kalksa bu. Aynen ikimiz versus atalım bu çocukla. Heh. Ya neden o kız? Neden ben? Lan kalk. Aa, bu mobilden oynuyor besbelli. Bu da mobilden oynuyor. Orası da besbelli. Lütfen. Please me. Söyleseme. Ne oluyor lan? Aa! Ama neden öyle oldu? Ben çocuğu öldürmüştüm. Bunu öldürdün. Ha, kalktı da. Hop bakalım şuradan. Burada arkadaşlar siz birazcık ekranı küçük göreceksiniz. Şu yerler falan küçük gözüküyor. Onu da ayarlayacağım sonraki videoda. <laughs> İngilizce yazayım. Ama Türkçeyle karışık. Please beni. <laughs> Aa, dur şey yapayım. Şey verdim burada. God. Evet. Evet, kedi olarak gözüküyor. Bakayım videoda da çıkıyor. Heh, çıktı. Kedi. İsmim çok güzel. Ben benim. Ha, bu Türkçe olarak gösteriyormuş. O please beni yazan benmişim. Aslında please me yazdı. Şuradan daha fazla oyun moduna tıklayacağım. Silahlıyı seçeceğim. İkide bir bıçaklı çıkıyor ya. Ah, onun da tepesine çıkalım. No no en üsttedir. Daha kral yoktur. No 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 no. Aslan no no'nun üstüne çıkamazsın, tamam mı? Onu bilin. Hop. Kim yaptı? Ha, katil var birisi.
Şimdi burada sesi açmak lazım. Dur, ses fazla açıldı ya. Bir kısalım. Hmm, bu. Büyük ihtimalle bu. Çünkü bakarsak güç buradan böyle gelmiş. O yüzden kesinlikle bu. Evet, çünkü ka- katil buradan böyle vurmuş. Keşke şunu falan vuraydı. Veya şunu. Ama ona vursaydı beni suçlarlardı. Çünkü güç tam benim yerimden gözüküyor. Geliyor gibi gözüküyor. Aa, sadece bir win, bir winim var lan. Ne ara oynamışım ben burada Breaking Point. Sadece Talha değil. Sadece motor. Aha, en sevdiğim tur çıktı. Ya bıçak ya da tabancayla vuruyorsun adamları. Sana geliyor. Bak buna gel. Beni vurma. Kavurma. Oh, silah patlamadı. Bu adamı vuracağım. Bu adam tehlikeli. Kim vuruyor? Silah patladığında adam gözükecek. Oh, silah patlamadı. Asır. Bana geldi. Aa, bende de silah patlamadı. Hayır. Ay, hayır ya. <laughs> Of, çok iyi öldüm. Hala yerde oturuyorum ki ölmedim ben. Ya bu adam da nerede? Kardeşim. Bu adam benim babam. Hala oturuyorum. Ölmedim ki aslanım. Sadece ruhum çıktı. Kim öldürdüydü beni? Hmm. Bu öldürdü galiba. Yok. Bu beni öldürdü. Aura Pink'i. Aura Pink'i iki öldürdü beni. Onu öldüreceğim burada. Bruh mı? Evet. İşkence halka açık bir şekilde öldürmeye karar verdi. Ama bir saniye. Aa, o öldü. Hey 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 hey. Bruh. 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 Sen de bana yapmıştın. Bruh. Bak hala yok. Ha, sen yapmamışsın. Pardon, yanlış anlaşılma.
Şimdi beni gizli... Ha, yok. Bunların ikisi V S... Ha, yok. İlk kişi kalınca bıçakla V S atıyorlar. Aa, bu birinciyi öldüreceğim ki daha fazla win almasın. Ben ilk önce Hora Pink ikiyi öldüreceğim. Sağ. Hayır ya, az karşım diyecektim. Oyun kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyiniz. Du, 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 du. Bir çık. Oyun, oyunun başlandı. Ördek duck stop. Ördek duck stop. Yok, bu sefer kahveyle yapamadım. Bu, bu da mı bıçaklıydı ya? Evet, bu da bıçaklı. Aa, sağ tık özelliği gelmiş. Sağ tık yürüme. Sağ tık nereye basarsan oraya gidiyor. Hah, gel lan bana. Hadi bugün kilimi almak istiyorum. Nasıl ya? altı saat önce dokundu abi bana orada. Of. Bir kill almadan videoyu bitirmeyeceğim. Hı. Evet. Devam ediyoruz. <laughs> Of. Çok sıkılıyorum bekleme, beklemekten. Heh, birisini izleyebiliyor muyuz? Dur şuradan daha fazla oyun modu. Kırılma noktası. Artık her zaman bir tane mod oynayacağız. Güzel bir şey. O altı yüz seksen bir win mi? Oo. Ah, oyun kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyiniz. Yay. Aa, Itachi. Itachi. Itachi abi. Itachi abi sonsuz Sharingan açsana abi. Ama açamıyordun değil mi sen? Ay. Korktum. Ne oldu ya? Hile mi var yoksa burada? Aynı anda herkes vuruldu çünkü. Longa ne demek ya? Oyunun başlangıcı tabii ki de bir... Aa.
Evet. Oyunda hile var. Baksanıza. Zaten başka nasıl altı yüz seksen üç win yapsın ki? Daha fazla oyun modu tekrar. Tüm oyun kodları değil ya. Kırılma noktası nerede? Dur, şuradan tüm oyun kodlarına girelim. Sonra oradan tekrar kırılma noktasına gireriz. Hadi be. Dön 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 dön. Hemen gidelim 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 gidelim. Şuradan. Heh, şimdi buradan kırılma noktası. Tekrar kırılma noktasına geldim. Yine aynı adam var mı? Var. O yüzden videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Dur, bitiremedim. Bay bay.